Evet arkadaşlar, o zaman şimdi birinci elektriklenme çeşidimize başlayalım. Birincisi diyeceğiz sürtünme ile elektriklenme. Arkadaşlar sürtünme ile elektriklenmede aslında ne olacaktır? İki tane nötr cismim olacaktır. Ben bu iki nötr cismi birbirine sürttüp ayırdıktan sonra bunların yük dengesi değişecektir. Çünkü niye? Birinden bir maddeden diğer maddeye eksi yük geçişi olacağı için ikisi arasındaki yük dengesi değişecektir ve bir tanesi bir maddemiz ne olacaktır? Elektriklenmiş olacaktır ve sürtünme ile elektriklenme sonucunda sürtünüp ayrılan iki madde mutlaka birbirine zıt yükle yüklenmek zorundadır arkadaşlar. Burası çok önemlidir. Bakın sürtünme ile elektriklenmeye özellikle dikkat etmemiz gereken husus bu. Başlangıçta nötr iki tane cismim vardı. Ben bu iki cismi birbirine sürtünüp ayırdıktan sonra bu son durumda iki cismimin yük, yük dengesi ne olacaktır? Birbirine zıt olacaktır. Yani biri pozitif yüklü ise diğeri negatif yüklü olacaktır. Evet, cisimlerin birbirine sürtünerek yük alışverişi gerçekleştirmesi ile oluşan sürtünmeye, elektriklenmeye ne diyecekmişiz? Sürtünme ile elektriklenme. Bu tür elektriklenmede cisimler her zaman zıt yükle yüklenir. Arkadaşlar bakın zaten çıkış noktamız bu olacak. Anahtar kelimemiz sürtünme ile elektriklenmede bu olacak. Ne olacakmış? Zıt yükle yüklenecekmiş arkadaşlar. Mesela hemen bununla ilgili arkadaşlar bizim iki tane özellikle bilmemiz gereken örneğimiz var. Ee, bunların üzerine duracağız ve mümkünse arkadaşlar bunları çok iyi bilelim. Evet. Temas sonucunda arkadaşlar bir cisimden diğerine negatif yük geçişi olacaktır ve burada pozitif yükler hareketsizdir. Tekrar söylüyorum. Sadece elektriklenmede bir cisimden başka bir cisme geçen sadece ne olacaktır arkadaşlar? Eksi yükler, yani elektronlar olacaktır. Burada bilinmesi gereken iki tane örneğim var sürtünme ile elektriklenmede. Birincisi yün kumaş, ebonit çubuk. İkincisi ise ipek kumaş, cam çubuk örneğidir arkadaşlar. Şimdi başlangıçta yün kumaş ve ebonit çubuğu başlangıçta nötrdür arkadaşlar. Ebonit dediğimiz arkadaşlar plastik çubuk gibi bir şeydir. Şimdi başlangıçta nötr olan yün kumaşım ve neyim var arkadaşlar? Benim elimde ebonit çubuğum var. Daha sonra ben bu yün kumaş ve ebonit çubuğu birbirine sürtünüp ayırdıktan sonra son durumda yün kumaş artı yüklü olacaktır. Ebonit çubuk ise eksi yükle yüklenmiş olacaktır. Çünkü şöyle düşünelim arkadaşlar. Başlangıçta bir yün kumaşım vardı, nötrdü değil mi? Bir de ebonit çubuğum vardı. Yine bu da nötr müydü arkadaşlar? Nötrdü. Şimdi ben yün kumaşı ebonit çubuğa sürtünüp sürttürüp ayrıldıktan sonra arkadaşlar ne olacaktır?
Ve buradaki yün kumaştaki eksi yükler ebonit çubuğa doğru hareket edecektir. Şimdi e, peki ben yün kumaştaki eksi yükleri ebonit çubuğa verirsem e, arkadaşlar yün kumaşta pozitif yük sayısı artmaya başlamadı mı? Çünkü eksi yük sayısı azaldığına göre sadece ne kaldı yün kumaşta? Artı yükler kaldı. O zaman son durumda yün kumaş ne olacaktır? Pozitif yüklü olacaktır. Ebonit çubukta ise e, yün kumaştan eksi yükler geldiğine göre ebonit çubukta da eksi yük miktarı arttığına göre arkadaşlar artık denge bozulduğuna göre nötrlükten çıktı. E, eksi yük sayısı artı yük sayısından fazla hale geldi. O zaman ebonit çubuğunda hangi yüklü olacaktır? Negatif yüklü olacaktır. Bakın sürtünme ile elektriklenmede arkadaşlar son durumda iki maddem de birbirine zıt yükle yüklenmiş olacak diyeceğiz. Arkadaşlar mutlaka bileceğiz. Bakın yün kumaşla ebonit çubuğu birbirine sürtünüp ayrıldıktan sonra yün kumaşın pozitif yüklü, ebonit çubuğun ise eksi yüklü olduğunu bileceğiz. Ve burada gelebilecek sorum şudur arkadaşlar. Eksi yükler kimden kime hareket etmiştir diyeceğiz. Eksi yüklerimiz arkadaşlar yün kumaştan ebonite doğru hareket etmiştir ki buradaki eksi miktarı azalsın, buradaki eksi miktarı artsın ki bu ebonit artık eksi duruma gelsin, yani negatif duruma gelsin, yün kumaşından pozitif duruma gelsin diyelim. İkinci örneğimiz arkadaşlar bizim ne olacaktır? İpek kumaş ve cam çubuk örneği olacaktır. Arkadaşlar başlangıçta yine ipek kumaş ve cam çubuğum ne olacaktır? Nötrdür. Peki ben bu nötr olan ipek kumaş ve cam çubuğu birbirine sürtünüp ayırdıktan sonra son durumda arkadaşlar bu sefer ne olacaktır? İpek kumaş eksi, cam çubuk artı duruma geçecektir. Peki o zaman soruyorum. Peki son durumda ipek kumaş eksi cam çubuk artı duruma geldi. Peki burada eksi yükler nereden nereye hareket etmiştir arkadaşlar? Bunu düşünelim. Burada ise eksi yüklerimiz arkadaşlar cam çubuktan ipek kumaşa doğru hareket etmiştir diyeceğiz. Çünkü niye? Başlangıçta ikisi de nötrdü. Cam çubuktaki eksi yükler ipek kumaşa geçti. Cam çubuk pozitif duruma geldi ve ipek kumaşta da eksi yük sayısı arttığı için negatif duruma geldi diyeceğiz. Bakın tekrar söylüyorum. Arkadaşlar bu sorularda eksi yük nereden nereye hareket ediyor? Bunu bileceğiz. Çünkü adam sana yün kumaş, ebonit çubuğu verir. Buna göre der başlangıçta nötr olan ebonit çubuk ve e, yün kumaşlar e, birbirine sürtünüp ayrıldıktan sonra aşağıdakilerden hangisi doğrudur der. Bir, yün kumaş pozitif yüklenir. Doğru. İki, ebonit çubuk negatif yüklenir. Doğru. Üç, eksi yükler yün kumaştan ebonite doğrudur der. Bu da ne olacaktır arkadaşlar? Doğru olacaktır. O zaman eksi yüklerin nereden nereye hareket ettiğini mutlaka bileceğiz arkadaşlar. Yine sınavda karşımıza gelebilir diyeceğiz. Bakın tekrar söylüyorum. Sürtünme ile elektriklenmede son durumda arkadaşlar cisimler birbiriyle zıt yüklüdür diyeceğiz.
Evet, gelelim arkadaşlar şimdi o zaman ikinci elektriklenme çeşidimize. İkinci elektriklenme çeşidimiz ise dokunma ile elektriklenme olacak. Dokunma ile elektriklenmede ise yine cisimlerim arkadaşlar ne olacaktır? Birbirine dokundurulacaktır. Dokundurulup ayrıldıktan sonra yük miktarı, yük dengesi ne yapacaktır? Değişecektir. Şimdi dokunma ile elektriklenme de aslında şunu bileceğiz arkadaşlar. Ee, birbirine dokunan cisimlerin elektrik yüklerinin değişmesi olayına dokunma ile elektriklenme, temas ile elektriklenme de diyebiliriz arkadaşlar. Diyeceğiz. Dokunan cisimlerin yük durumuna göre farklı sonuçlar alacakmışız. Bakalım farklı sonuçlarımız nelermiş. Evet. İki cisim de aynı cins eşit yüke sahipse, yani ikisi de artı iki artı iki ise arkadaşlar iki cisim de aynı yük miktarına sahip olduğu için herhangi bir e, eksi yük ya da e, negatif yük geçişi olacak mıdır? Olmayacaktır. O zaman yük miktarları eşitse arkadaşlar herhangi bir değişim olmayacaktır. Gelelim ikinci durumumuza. Cisimlerin yükleri eşit miktarda ama yükleri zıt ise arkadaşlar. Yani biri artı iki yüklü, diğeri eksi iki yüklü ise arkadaşlar bunlar birbirine dokundurulup ayrıldıktan sonra, şimdi dokundurulma ile elektriklenmenin durum şu olacaktır aslında. Birbirine dokundurulan cisimleri topla, yük miktarlarını toplayıp ikiye böldüğümüz zaman arkadaşlar son durumdaki elektrik yüklerini bulmuş olacağız. Peki ben bakıyorum biri artı iki yüklü, biri eksi iki yüklü. Bunları toplarsam ne yapacak arkadaşlar zaten? bir artı bir eksi olduğu için toplamı sıfır yapacak. E, kaça bölersen böl arkadaşlar zaten son durumda da sıfır olacağı için o zaman ben bu iki cisme dokundurup ayrıldıktan sonra son durumda iki cisimde ne olacaktır? Nötr olacaktır diyeceğiz arkadaşlar. Geldim üçüncü duruma. Cisimlerin yükü farklı miktarları, e, özür dilerim. Cisimlerin yükü farklı, miktar ve cinsi ise aynı ise arkadaşlar. Yani şundan bahsediyor bana. İkisi de artı yüklü olsun diyor ama yük miktarı birinin daha fazla olsun diyor. Şimdi bakıyorum arkadaşlar, biri artı on yüklü, biri artı sekiz yüklü. Yani biri artı. Şimdi ben burada ne yapacaktım dokunmayla elektriklenmede? İki cismi birbirine dokundurup ayırdıktan sonra yapmam gereken şey arkadaşlar son durumda, çünkü e, dokunmayla elektriklenmede son durumda yüklerimin eşit olması gerekiyor. E, ama yarıçapları ve kütlesi aynı ise e, son durumda arkadaşlar yüklerin eşit olabilmesi için on ile sekizi toplarım. Aslında aritmetik ortalama alıyoruz. Başka bir şey değil. on ile sekizi topladım ne yaptı? on sekiz. Böldüm ikiye arkadaşlar. dokuz, dokuz. Yani son durumda iki maddenin de yüklü olması gereken yük ne olacaktır arkadaşlar? Artı dokuz olacaktır. Peki burada yine aynı şey karşımıza gelebilir. Elektrik yükü nereden nereye geçti diyebilir arkadaşlar bize. E peki elektrik yükü nereden nereye geçmiştir arkadaşlar?
Şimdi burada artı ondu ilk durumda, bu da artı sekizdi. Ama son durumda ikisi de neye çıktı arkadaşlar? Artı dokuza çıktı değil mi? O zaman demek ki arkadaşlar ben buradan elektrik yükünü buraya vermişim ki ne yapsın? Buradaki artı yük sayım artsın, buradaki artı yük sayım da azalsın diye elektrik yüküm ne olacaktır arkadaşlar? Artı sekizden artı ona doğru geçmiş olacaktır. Evet, toplam yükü ve büyüklükleri arasında ne olacaktır arkadaşlar? Bakın dokundurulup ayrıldıktan sonra toplam yük ve büyüklükleri aralarında paylaştırılacaktır ama eşit bir şekilde paylaştırılacaktır. Evet, geldim arkadaşlar. Ee, cisimlerin yükü farklı miktar ve e, zıt ise. Yük, yükü farklı miktarda ve zıt ise demiş arkadaşlar. Evet, şimdi burada ne olacaktır? Artı ona eksi dört mü arkadaşlar? Evet, yani yük miktarlarımız nedir arkadaşlar? Birbirine zıt ve miktarlar farklı. Şimdi benim burada yine yapmam gereken iki cisim birbirine dokundurup ayrıldıktan sonra son durumda yüklerin eşit olması gerekiyorsa arkadaşlar artı on ile eksi dördü topladığım zaman kaç yapacaktır? Artı altı yapacaktır. E peki ben bunu iki cisme de eşit bir şekilde paylaştırmak istiyorsam ikiye böleceğim. Artı üçe artı üç olacaktır diyoruz. Demek ki dokunma ile elektriklenmede arkadaşlar ne olacaktır? Son durumda yüklerim eğer kütleleri eşitse, bu iki cismin miktarı eşitse, kütlesi eşitse arkadaşlar ya da yarıçapı eşitse son durumda ikisi birbirine eşit bir şekilde paylaşacaktır diyeceğiz. Evet, gelelim üçüncü elektriklenme çeşidimiz arkadaşlar. Üçüncü elektriklenme çeşidimiz ise etki ile, yani tesir. Karşımıza etki de gelebilir, tesir de gelebilir arkadaşlar. Yani etki, tesir ile elektriklenme diyeceğiz. Arkadaşlar burada bir yük geçişi yoktur. Bak, sürtünme ile elektriklenmede ve dokunma ile elektriklenmede bir yük geçişim vardır. Ama benim etki ile elektriklenmede bir yük geçişim yoktur. Çünkü etki dediğim benim sadece yaklaştırmaktır. Yani olayım aslında tam olarak şudur arkadaşlar. Elimde yüklü bir cismim var. Atıyorum pozitif yüklü bir cisim olsun arkadaşlar. Ve ben bu pozitif yüklü cisim elimde bir de nötr bir maddem olsun. Bu da pozitif yüklü. Şimdi arkadaşlar ben bu pozitif yüklü cisme nötr bir cismi yaklaştırırsam burada herhangi bir yük geçişi olmayacak. Çünkü niye? Dokundurmuyorum. Birbirine temas yok. Temas olmadığı için de arkadaşlar elektrik yükü geçişi olmayacaktır. Burada sadece arkadaşlar etkili elektriklenmede sadece olacak şey şudur. Sadece yükün yük miktarlarının yeri değişecek arkadaşlar. Yüklerin yeri değişecek. Nasıl? Şimdi arkadaşlar ben nötr bir cismi pozitif yüklü bir cisim yaklaştırırsam. Şimdi ben şunu biliyordum değil mi? Zıt yükler birbirini çeker, aynı yükler birbirini iter demiştik. E peki arkadaşlar ben bunu yaklaştırdığım zaman son durumda aslında şekil şu olmayacak mıdır? Eksi yükler artıya yaklaşmak isteyecekler. Çünkü bunlar bunu ne yapacak arkadaşlar? Artı ile eksi birbirini çekeceği için eksi yükler olabildiğince arkadaşlar pozitif yüke Yaklaşmaya çalışacak. Artı yüklerde ne olacak arkadaşlar? Olabildiğince uzak duracak ya da olduğu yerde kalacak diyeceğiz arkadaşlar. O zaman son durumda ne olacaktır arkadaşlar? Durumum bu mu olacaktır? Aynı şekilde yine nötr bir cismi arkadaşlar. Nötr bir cismim olsun. Ben buna eksi yüklü bir cisim yaklaştırırsam ne olacaktır? Bu sefer de arkadaşlar son durumda görüntüm şu şekilde olacaktır. Artı yükler bu sefer olabildiğince yakın duracak arkadaşlar. Eksi yükler de olabildiğince ne olacaktır? Uzağa gideceklerdir. Çünkü bildiğimiz bir doğrudan yola çıkarak aynı yükler birbirini iterdi. Zıt yüklü cisimler ise birbirine çeker dediğimiz için arkadaşlar ne olacaktır? Eksi cismi gören artılar ona bakmaya çalışacaktır, ona yaklaşmaya çalışacaktır. Burada ise artı yükü gören eksiler ona yaklaşmaya, ona bakmaya çalışacaktır diyeceğiz arkadaşlar. Yine bir de defterimizden tekrar edelim arkadaşlar durumu. Evet. Birbirine yeterince yaklaştırılan cisimlerin yük dağılımlarının değişmesiyle gerçekleşir. Bakın yük miktarı değişimi olmaz, yük geçişi olmaz arkadaşlar. Buraya dikkat edelim. Bu olaya kutuplanma da denir. Yani ya etkiyle elektriklenme ya tesir ile elektriklenme ya da kutuplama da diyebiliyormuşuz arkadaşlar. Geçici elektriklenme de denilebiliyormuş. Elektriklenmeye neden olan etki ortadan kalktığında elektriklenme de kaybolacakmış. Yani ben o cismi tekrar ortadan kaldırdığımda, artı ya da eksi yüklü cismi tekrar ortadan kaldırdığımda nötr olan cismim tekrar eski düzenine geri dönecekmiş. Yüklü cisim nötr cisme yaklaştırıldığında cisme yakın olan uç aynı, uzak olan uç ise zıt yükle yüklenir diyormuş. Şimdi o zaman arkadaşlar bakın tekrar söylüyorum. Nötr bir cismim vardı. Ben buna pozitif bir yüklü cisim yaklaştırdım. Pozitif yüklü cisim yaklaştırdığım zaman ne yaptı? Eksiler olabildiğince yakın oldu arkadaşlar. Artılar olabildiğince uzak bir şekilde konumlandılar. Peki ben bu cismi tekrar ortadan kaldırdığım zaman cisim nötr cisim yine eski konumuna, içindeki yükler eski konumuna geri dönecektir. Etkiyle elektriklenen bir cisim ortadan bölündüğünde yük dağılımı eşit olmadığından artı ve eksi yüklü e, parçalara bölünecekmiş. Yani şunu söylüyor adam. Ben de bunu yaklaştırdım. Eksiler bu tarafa, artılar bu tarafa birlikte. Daha sonra diyor ben bunu ortadan ikiye böldüğüm zaman arkadaşlar artık bu kısım eksi yüklü yüklenmiştir. Bu kısım da artık tamamıyla hangi yüklü olacaktır? Artı yüklü olacaktır diyeceğiz arkadaşlar. Evet, yukarıda aşağıda bir tane sorumuz var arkadaşlar. Sorumuza bakalım hemen. Şekildeki iplerle asılı olan cisimlerin etkileşimlerini ve son durumlarını boşluğa çiziniz. Şimdi bakıyorum arkadaşlar soruya. üç tane pozitif yük var, bir tane negatif yük var. O zaman bu sonuç olarak nedir arkadaşlar? Pozitif yüklü bir cisim midir? Kesinlikle. Peki buraya baktım, dört tane yükü var ve dökü de dördü de eksi yüklü. O zaman arkadaşlar buna ne diyeceğim? Negatif yüklü bir cisim midir diyeceğim. Aynen öyle. E peki ben şunu biliyordum. Zıt yüklü cisimler birbirini ne yapardı arkadaşlar? Çekerdi demiştik. O zaman son durumda bunlar birbirini ne yapacaktır arkadaşlar? Çekecektir ve birbirine yaklaşacaktır diyeceğiz.
Evet. Şimdi diğer sorularımıza bir bakalım arkadaşlar birlikte. Şimdi bakıyorum. Aşağıda boyutları ve yükleri verilen cisimler arasındaki anahtar kapatılırsa son yük nasıl olur? Bunların arasında bir anahtar olduğunu varsayalım arkadaşlar. Bu anahtarlar diyor kapatıldığında, aslında bu anahtarlar kapatıldığında e, ne olacaktır arkadaşlar? E, dokunma ile elektriklenme olayına dönecektir. Çünkü birbirine dokunmuş olacaklardır. Şimdi o zaman bakıyorum. Artı iki yüklü cismimle artı altı yüklü bir cisim daha var. Ben bunu birbirine dokundurup ayrıldıktan sonra olayım ne olacaktır? Bunların miktarları aynı olduğu için, yarıçapları aynı olduğu için arkadaşlar altı ile ikiyi topladım. Kaçtır? sekiz. Böldüm ikiye. Son durumda birbirine eşit bir şekilde bölüşeceklerdi çünkü. Ne olacaktır? Artı dört artı dört yüklü olacaklardır arkadaşlar. Geldim ikinci duruma. Şimdi burada dikkat etmem gereken durum şu arkadaşlar. Yüzey alanları farklı bu cisimlerin. Yani birbirine eşit değil. O zaman arkadaşlar son durumda yüzey alanı ile orantılı bir şekilde yükleri paylaşacaklardır. Mesela bakıyorum şimdi arkadaşlar. Şimdi burada toplam olarak baktığım zaman S yüzey alanı burada, iki S yüzey alanı burada, toplamda üç S yüzey alanım var değil mi? Peki yüklerime baktım. Artı on yüklü ve eksi dört yüklü. İkisini topladığım zaman arkadaşlar kaç yapacaktır? Artı altı. Ama bu sefer neyi bölmem lazım arkadaşlar? üçe bölmem lazım. Çünkü niye? Sanki burası bir S, burası iki S olduğu için yüzey alanlarının toplamına bölmem gerekecek. Çünkü burada neydi arkadaşlar? Birbiriyle eşitti. E peki üçe böldüğüm zaman arkadaşlar ne çıkacaktır son durumda? Artı iki çıkacaktır. Ama artı iki olan arkadaşlar yüzey alanı bir olan cisme aittir. O zaman yüzey alanı iki ise ben bunu orantılı bir şekilde arttıracağım için iki ile çarptığım zaman bulduğum sonucu ne olacaktır arkadaşlar? N'nin yük dağılımı olacaktır. O zaman ikiye dörttür diyeceğiz. Şu soruyu da arkadaşlar o zaman size bırakıyorum. Bu soruyu da siz çözeceksiniz. Burada yine dikkat etmemiz gereken yarıçap farkı var. Bakın arkadaşlar birinin yarıçapı R, diğerinin yarıçapı iki R'dir diyeceğiz. Şimdi arkadaşlar biz sizinle elektrik yüklerini ve elektriklenmeyi bitirmiş olduk. Geriye sadece elektroskop dediğimiz kısmımız kaldı. Şimdi birazdan bir sonraki dersimizde de elektroskop dediğimiz kısmı anlatacağız arkadaşlar. Bunlarla ilgili lütfen tekrar yapıyorsunuz ve lütfen arkadaşlar sorularınızı çözüyorsunuz. Kendinize iyi bakın.